Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Park Roblox'ta parkur oynuyoruz ve yanımda sürpriz bir konuğumuz var, Meryem.
Merhaba.
Merhaba. Ee, bazı, hep erkekle çekiyordum, şimdi bir kızla çekeyim demek istedim. Evet, vakit kaybetmeden hemen oyunumuza başlayalım.
Tamam.
Hadi gel Meryem.
Atla. Ben atlıyorum. Allah.
Geç hadi. Şapka mı aldın?
Ay öldüm.
Ya ben senden öldüm. <laughs> Önüme geçmesin. Dur ilk ben geçeyim.
Ben hala düşüyorum.
Ben de. Evet. Ben dur ilk ben bir geçeyim şuraları direkt.
Ben de geliyorum. Arkandayım.
Evet, direkt böyle checkpoint'imizi de alalım.
Ben de...
Ay, iki kez zıpladım yanlışlıkla.
Ay ben öldüm. <laughs>
Sen ilktesin değil mi hala?
Evet ben yükleyeyim. Az kalmışlar.
Telef- ben telefondan çok oynayamıyorum ya.
Ben de
Tak. Bu da tak.
böyle. Hadi. Son iki tane kaldı.
Aldık. Tamam, bu da. Ben şu an şeydeyim. Sen neredesin?
Ben en daha yeni geç. Şimdi ikincideyim ben.
Aa, ölmüşüm.
Checkpoint'i aldım ama ben.
<laughs> Sana bakayım derken.
Checkpoint'i ben aldım.
Hı.
Ben düşüyorum galiba. Oy bir sürü parkur var. Bu parkurun acaba sonunda ne var?
Hadi abi ya. Meryem sen neredesin şu an?
Ben hala düşüyorum. Şimdi daha doldum. <laughs>
Şöyle gideyim. Şu çubukları hiç sevmiyorum ya. Çok hiç. Yarım saat böyle.
Çok uzun uzun oluyor. Checkpoint'imi aldım ben. Ben sen sarı yerde misin?
Hadi abi gel şöyle gel. Tak. Hı?
Sen sarı yerde misin turuncu?
Yo.
Bak ben de.
Hani turuncu çubuklardayım ben. Yorumlara ne yazmışlar be? Yarın tarif et.
Ay ben düştüm ya.
Ay. Aa, aa ölmedim diyecektim ben.
Aa sen ortasın. Bak ben de sarıdayım. Bak ben şuradaydım galiba. Bak ben yeşildeyim. Bak.
He, sen şuradasın. Şu yeşil. Bak geliyorsun.
Ay öldüm. <laughs> Ben direkt öldüm. Ya parkurlarda hiç iyi değilim.
Şöyle gidelim abi ya.
Hadi
E, ha, abi sonda ölmeyi sevmiyorum. Telefondan oynamayı da alışkın değilim.
Ben öyle. Ben de çok az kalmış ya, ben öldüm.
Nereden gelecektik ya buradan? Ama ne biçim bir şey bu. <laughs>
Aa, sen şuradasın. Burada mısın sen?
He?
Burada mısın?
Hayır.
Çok geridesin. Ya ben şu yeşili geçeyim.
Tak. Tak.
Hadi. Son iki tane hadi.
Tekrar sonunda ölmeyeceğim.
Son.
Tabii.
Az kaldı. Hadi.
Bunu hiç telefondan yapamam. Bunu hiç telefondan yapamam. Geç.
Ben sana yapamıyorsam ben gelirim o tarafa doğru he. Ben şu an sarı çubuğum.
Yapabiliyormuşum. Şimdi öyle dedim ya, ölecekmiş gibi bir hiç var isimde.
<laughs>
Sonra geldim. Burada da ölünmez. Evet.
Allah Allah düşüyorduk.
Buradan bir checkpoint'imizi alalım. Gel abi. Hadi. Tak.
Ah ay son anda düştüm be.
Buradan da tak. Ha. Şşt, Merm sen neredesin şu an?
Sarı çubuğun oradayım.
Ah, ay. Aa, ölmedim.
Aa bak sen burada mısın?
Ay yine ölmedim.
Sen şurada mısın?
Adam şeyleri...
Sen şurada mısın? Osman bir çift. Bak sen şurada mısın?
Oo abi ne ballıyım.
Sen burada mısın?
Evet o benim.
Sen ben de sana.
Kırmızı diyorum ve geçiyorum. Aslında bunun bir taktiği var ama ben bilerekten yapmıyorum. Şöyle.
Allah ölüyorum.
Sarı diyorum. Değilmiş. Kesin turuncu abi. Değişilmiş, sonra o kaldı zaten. Zaten ne dedim? Ne dedim? Bir de yeşilmiş dedim. O kaldı zaten.
<laughs> Değişti de.
Evet yeşil. Tabii de bakmayın. <laughs> Bu.
Ay ya son anda öldüm.
Bakmayacağım hala. Bakmadan.
Ben, ben ne yapıyorum biliyor musun oralarda? Yeşil çubuktan geçiyorum olmuyor. Bir daha yeşil çubuktan geçiyorum olmuyor. Bir daha yeşil çubuktan geçiyorum oluyor. <laughs> Ben o taktiği uyguluyorum.
Ben şuraya geldim. Bu kolay ya.
Sen benim ekranımda görünmüyorsun. Uçtun galiba.
Hmm. Tak tak. Evet. Ne yapalım, babayız işte baba.
Ama
Hayır. Ölmem.
ya bak buraya ölmeyeyim ya.
Buraya gel.
Hadi.
Evet.
Bak böyle.
Biz eski topçuyuz. <laughs>
İnşallah. Osman bak ben neredeyim? Bir saat mi oldu senden geçildi bundan?
Şöyle. Tabii. Dur. Gitmedi bir anne.
Öldüm. Hayır, ölemem. <laughs> Bu arada Meryem de böyle yavaş yavaş geliyor. Evet.
Bakın.
Biz şöyle geçelim abi. Hadi Meryem. Sen de gel. Tak. Bir tane daha tak. Bu da tak. Evet, işte bu.
Ben de geldim.
Evet, işte bu ölmedir arkadaşlar. <laughs>
Bak sen burada öldün. Ay ben de öldüm. <laughs>
Şöyle şöyle. Yavaş yavaş.
Merhaba öldüm.
Ben şimdi geçtim ama. Çubuk, evet.
Aha çektim.
Dur dur dur.
Çektim dedim.
Gel. Neredesin?
Bak buradayım. Kim öldürdü beni?
Ben geldim. <laughs> Sen neredesin şu an?
Bak şuradayım. Sen ne ara geçtin?
Oo, tabii ben geçerim.
Işınlandım ne yaptın?
Hadi be. Evet, bizim mutlu bir yüzümüz.
Allah Allah. Ölüyordum en son. Allah ölüyorum dedim öldüm. Benim aslında başka bir laf çıkmaz arkadaş.
İşte bak, oyunun taktiği bu. <laughs>
Ay bir sürü yer var.
Şöyle. Ne?
En,
Ha, doğru, oradan öldüğüm sonradan aldı.
en son en sonra kesin bir şey çıkacak ama Allah.
Abi ya, ben bu bug'ı çok sevdim.
Ben neredeyim he? Şu pembe çubuk değil. Hadi.
Evet. Telefondan ben hiç bunu yapamam şimdi. Dönmeyi. Aa, yaptım. Evet, git git. Git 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 git.
Silinen merdivendesin galiba. Gördüm seni.
Çıkıyorum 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 çıkıyorum.
Silinen merdivensin.
Hop, geldim.
Bak sen şuradasın.
Evet. Ve bitirdim. <laughs> Te telefondan sanki daha kolaymış ha bu merdiven şeyi.
Ya. Benim için ya ben bir şuraya geçemedim.
Nere?
Çubuğu. Çok çok zor.
Ha. Yine de konuş. Evet.
Ben gene geçemedim.
Ne yapıyorsun? Etmem, sen kaçıncı?
Çubuklardan gelemiyorum.
Sen şu an kaçıncı stage'desin? Ben de bilmiyorum aslında. Şöyle gel abi. Öldüm. Evet, Meryem de geçiyor işte, bize gelmeye çalışıyor. <laughs>
Gelemiyorum ama. Bir yerde sen takılamıyor musun?
Diyor, şunu da kapatayım, açık tuttum.
Evet şöyle gel.
En kolayında düştü.
Evet. Sal sal. Ya hadi ya, yine onu denemek istedim böyle giderek.
Bu ne?
Hadi abi.
Ay. Terlemeye başladım ben. Hadi.
Hadi hadi. Evet işte bu. Şimdi birazdan öleceğim.
Öleceğim dedi galiba öyle.
Ne? Geçtim sayılmadı mı? Hadi be.
<laughs>
Hadi be. Onu yapmak istiyorum abi.
Ben sana yak. Sen burada mı? Orada mı takıldı? Tamam ben sana geliyorum. Geleceğim de. Gelemeyeceğim. Geleceğim.
Gelme.
Geleceğim.
Gelemeyeceksin.
Gelebileceğim.
Allah bu yüz oldu.
Ben de uyuz oldum. <laughs>
Şöyle gidelim. Meryem.
Heh.
Geliyor musun?
Gelemiyorum. <laughs> Çok da takıldım kız sanırım.
Evet şuna geldim. Ben yine bir kat daha çıkıyorum.
Sen çubuğu nasıl geçtin ya?
Dur. Hangi çubuğu? He.
Tamam. Onu ben anlamış değilim.
Evet buraya geldik abi. İyi gidiyoruz.
Sen oyunu bitireceksin galiba, az kaldı gibi. <laughs>
Yok ya altmış derece. Ben aslında bu oyunu bitirecektim de bitirmedim. Oyunun sonunda yine aynı şeyler vardı diye belki.
Bir şey soracağım. Sen bu oyunu bitirdiğin, sen bu oyunu bitirdiğinde benim mi bekleyeceğini? <laughs>
Aslında ben bu oyunu bilgisayardan bitirdim.
Ama telefondan bitirmedim.
Tabii ki de evet. <laughs>
Uyuz olmuşlar.
Dur ya ben ne yapacaktım şimdi? Buraya gidecektim evet.
Tekrar yeri tekrar ettim galiba.
Evet şöyle gidelim. Tak. Tekrar. Evet bak bu oyunda şu taktik. Zıplay aynı anda böyle. Sağ diyorum, sağdan gitmek sünnettir.
Hmm. Ay düştü bir kere.
Sol diyorum. Tekrar sol diyorum. Sonra bir daha sağ diyorum. Oo, tek de geçtim. Harbi tek de geçtim.
Tamam. Ben hala düşüyorum. <laughs> Ben yarım saattir düşüyorum.
Tamam. Öyle gel. Şöyle gidelim. Hadi Meryem.
Gelemiyorum, yetişemiyorum. Çubukta kaldı. <laughs> Gitti.
Evet. Bravo. Bana.
Ben nereye alışıyorum? <laughs> Eh tamam, düzeldi.
Dur şuraya.
Ölmek de istemiyorum daha.
Ne? Ben oraya geçemedim mi? Neyse, ne olduğunu biliyorum. Sağ. Sol. Bir daha sol. Sonra sağ. Evet, bildiğim için direkt böyle. Checkpoint'i öldü mü? Ha, yok, tamam iyi. Evet, öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar, e, yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolardan da ilk siz haber almak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.